Mesela ben sarayda çaldım. Kimse bilmez bunu.
Hı hı.
Hiçbir yerde söylememişim.
Hangi sarayda?
Aksaray'da.
<chuckles> Hangi Aksaray buradaki ama?
<chuckles> İran Cumhurbaşkanı'na yok.
He.
Bizim Ankara'daki Aksaray'da yani.
Aksaray'da. Ha.
Tabii İran Cumhurbaşkanı'na santur çaldım mesela.
Öyle mi?
Kimse bilmez bunu mesela.
Hangisine? Ahmet Necat'a mı?
Kimse söylememiş bunları. Hasan Ruhani. Hasan Ruhani var ya 2019'da.
Ruhani'ye mi çaldın? Ha. Ona santur çaldı.
Evet tabii. Bizim Cumhurbaşkanı ile İran Cumhurbaşkanı'na jest yapmak istemişler.
Nasıl oldu bu? Bu hikayeyi merak ediyorum. Nasıl oldu?
Çok ilginç bir hikaye.
Anlatsana.
Şimdi İran Cumhurbaşkanı'na jest yapmak istemişler. İşte İran Cumhurbaşkanı geliyor, orada bir yemek yiyecekler. Yemek müziğinde santur kullanmak istemişler. Türkiye'de bunu icra eden birini arıyorlar. Bizim bir arkadaşa söylemişler. Bir arkadaş da bana yönlendirmiş. Ben dedim ki olur, gelirim dedim. Gittim orada mesela İran Cumhurbaşkanı Türkçe mi çaldım? Kürtçe bir şarkı, Kürtçe eser çaldım ama eseri melodi olarak çaldım.
Melodi olarak çaldı.
Kimse bilmiyor. Yani İran ezgisi gibi geliyor zaten.
Hı hı.
Yani Kürdistan'a ve
Pardon bir şey diyeyim. Beştepe'ye mi gittin?
bildiğim Beştepe ya.
Beştepe'ye gittin. Evet.
Tabii tabii. Tabii.
Beştepe'ye gittin.
Oraya gittim.
Oraya Aksaray diyorsun.
<chuckles> Evet.
Sen AK Parti <laughs> oldu.
<chuckles>
Çok iyi. İlginç.
Evet. Evet. Kimse bilmez bunu mesela. Olur.
Peki ne hissettin? Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan orada.
Evet.
Orada değil mi?
Tabii.
Hasan Ruhani orada.
Evet, evet.
Kendisi rahmetli oldu uçak kazasında.
Allah rahmet eylesin.
Nasıl bir duyguydu?
<chuckles> Valla ilginç bir duygu. Yani biraz kendimi de görmek istedim açıkçası orada yani. Çok gideyim mi gitmeyeyim mi gibi şeyde kaldım yani. Kalmadım değil.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'la da görüşen sayılı Kürtlerden biri olmuşsundur belki.
Evet, yani öyle muhabbet etmişim oldu. Öyle konuştuk, muhabbet ettik biraz.
Evet.
Onun üzerine bu Cumhurbaşkanı'nın orkestrası var. Onlarla birlikte çaldık. İşte Anadolu müziği yaptım. Uzun ince bir yoldayım çaldım.
Hı hı.
Efendime söyleyeyim, Çuçem Mehmetcan Ahmet Bek onu çaldım.
Evet.
Biraz İran'dan eserler vardı. Onları çaldım. Birkaç tane eser böyle icra ettim. Sağ olsunlar beğenmişlerdi. O zamanlar öyle beğeni toplamıştım yani öyle diyebilirim.
Bunun bir karşılığı oldu mu son dönemde? Yani mesela 2019'da
Kimsenin haberi yok ki karşılığı olsun. Abi senin haberin var mı? Sen bir habercisin.
yok ben ilk kez, evet yok. Sanatçıların önü açılır böyle.
Gizli değildi aslında.
Evet, davet almışsın sonuçta.
Öyle davet almışım yani.
Para aldın mı?
Para vermiyorlar.
Yani bu çok ilginç.
Yani böyle bir şey normalde benim yani yüklü miktarda bir para almam gerekirken almadım.
Anladım.
Vermediler daha doğrusu.
Sonra önü de açılmadı bu işin.
Şey dediler. Yok canım.
TRT'ye falan da çıkmadı.
Sunulsa yok. TRT, MRT hikaye.
Ha.